Glikozamin insan vücudunda kıkırdak ve kemikler arası dokuda bulunan ana bileşenlerden biridir. Eklem dokudaki sinovial sıvının üretimini sağlayarak vücudun hareketliliğini sağlar ve eklemlerin arasındaki kayganlığı arttırır. Glikozamin güçlü doğal anti-inflamatuar yani iltihap önleyici ve anti-aging yaşlanmayı önleyici özelliklere sahiptir. Kıkırdak dokusunun elastikiyetini, sağlamlığını ve dayanıklılığını arttırır. Dejeneratif eklem rahatsızlıkları, kıkırdak doku rahatsızlıkları, eklem romatizması, romatoid artrit yani iltihaplı eklem romatizması, osteoartrit yani kireçlenme, ankilozan spondilit, menisküs, incinme ve burkulma gibi durumlarda kullanılır. Bunların yanında yeni başlamış bel ve boyun fıtıklarında da glikozamin kullanılır. Fıtığın bulunduğu bölgedeki kıkırdak dokuyu güçlendirerek fıtığa olan baskının azalmasına ve yeni fıtık oluşumunu engellemesine.